Sevgili öğrencilerim, okulu özlediğinizi biliyorum. Okuldan uzakta olduğunuz için üzgünsünüz. Okulunuz da, sınıflarınız da siz olmadığınız için çok üzgün.
Ama evde de hayat var çocuklar.
Aslında yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki.
Bunu fırsat bilip ailenizle aynı sofranın etrafında buluşun her gün.
Uzun uzun sohbetler edin onlarla.
Mutfağa girin. Elinizdeki malzemelerle yepyeni bir yemek yapın.
Patlatın mısırlarınızı, bir film seçin ve izleyin hep birlikte.
Her gün bir bitkiye su verin.
Kitaplığınızda aylardır duran kitaplarınızdan birine şans verin. Okuyun ailece.
Sessiz sinema oynayın ailenizle.
Yeni bir kelime, yeni bir deyim, yeni bir atasözü öğrenin. Kelime oyunları oynayın ailenizle.
Hayal kurun, sınırsızca hayal kurun. Hayallerinizi anlatın birbirinize.
Derslerinizde eksik kaldığınız yerleri telafi edin.
Resim yapın, hayatı renklendirin.
Yeni bir şiir, yeni bir şarkı, yeni bir türkü okuyun.
Alın elinize kalemi, gelecekteki kendinize mektuplar yazın.
Durun, dinlenin, İçinize dönün, dua edin, yeteneklerinizi keşfedin.
Tüm bunları yaparken sizler için hazırlanmış olan ders videolarını izlemeyi sakın ama sakın unutmayın.
Sevgili çocuklar, bu zor günler elbette geçecek. Sizler yine neşeyle, heyecanla okullarınıza koşacaksınız. Ve biz burada sizleri sevgiyle kucaklayacağız.